Hepinize merhaba ablalarım, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim diyemeyeceğim sizlere. Çünkü çok ama çok heyecanlı ve çok stresliyim. Kalbim küt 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 atıyor böyle. Bilmiyorum, kendimi yani heyecanımı yatıştıramıyorum bir türlü. Saat 1'e geliyor. 2.30'da benim sınavım var. 1,5 saatim kaldı yani şu an. Yarım saat önceden burada olun dediler. Birazdan çıkacağız biz de, şöyle bir hava almış olurum. Evin içinde iyice şey oldum böyle. Bilmiyorum ya, değişik oldum. İnşallah yapabilirim. İnşallah sizlere güzel haberlerle gelirim. Kazandım diyerekten hem size haber veririm. O kadar çok istiyorum ki kazanmayı. Yani sonuçta emeğim var, o kadar gittim geldim. İstiyorum da. Bilmiyorum ya, derslerde çok iyiydim gerçekten. Hocam çok memnundu. Hep devamlı iyiydi. Dünkü dersim de çok güzel geçti. Paralel parkı tek hamlede yapıp çıktım. Diğerlerini de aynı şekilde sorunsuz bir şekilde dersi tamamladım. Ama sanki bugün bildiğim bütün her şeyi unutmuş gibi hissediyorum kendimi. Nerede ne yapacağımı komple ya beynimden hepsi gitmiş gibi. Sanki ilk dersimi işleyecekmişim gibi hissediyorum. Bu heyecan yüzünden inşallah yani heyecanıma yenilmem. Herkes inanıyor, güveniyor. Bu sorumluluk da var galiba üzerinde. Eğer kaybedersem ne olacak diye düşünüyorum.
Kaybedersen hiçbir şey olmayacak. Onu düşünme. Tekrardan gireceğim. Ama ben inanıyorum ki kazanacaksın.
Bir de böyle videoları izliyorum. Herkes yazıyor işte ikinci kaybettim, ikinci hakkımı kullanacağım. Kimisi yazmış ki dördüncü hakkımı kullanacağım.
Olsun. Olabilir. İnsanlık hali. Her şey olur. Takma kafana.
İyice böyle şey oldum. Tek seferde geçerim inşallah. İnşallah komisyon başkanları da iyi çıkar. Yani bilmiyorum.
Hadi, hadi çıkalım. Biraz hava al. Bir kendine gel.
Öyle çıkıyoruz ablalarım, arkadaşlarım. Biz sizlere de şöyle bir konuşayım dedim. Dünkü kıyafetleri giydim. Yıkadım. Tekrar dünkü kıyafetleri giydim. Niye biliyor musunuz? Yani totem yaptım ya resmen. Farklı bir şey giyersem sanki <laughs> kaybedecekmişim gibi hissediyorum. O yüzden aynı şeyleri giydim. Gidelim bakalım. Hazırlandım. Kimliğimi unutmayayım. Giriş belgemi unutmayayım. Ehliyet sınavına, direksiyon sınavına gideyim. Allah'ım hakkımda hayırlısı neyse onu versin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağım. Sizler de dua ettiniz, şans dilediniz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki yanımdasınız ve iyi ki destekçimsiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim sizlere de. İnşallah yanınızda güzel haberlerle geleceğim bakalım. Çenem düştü yine benim.
Bekliyoruz. Hocam var. Evet ablalarım, ben sınavdan çıktım. Allah'ıma şükürler olsun ki kazandım ilk hakkımda. Gerçekten çok ama çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim. Manavgat sürücü kursuna da çok teşekkür ederim. Evet ablalarım, ben ehliyeti kazandım. Allah'a şükürler olsun ki ehliyetimi kazandım. Gerçekten çok ama çok heyecanlı ve çok stresli bir gün yaşadım bugün. Yapamam diye çok korktum. Barış'la beraber gittik işte ehliyet yerine. Ve orada herkes sınavdaydı. Böyle kalanlar çok oldu. Gözümün önünde ağlayarak gidenler oldu. Gerçekten çok üzüldüm. Onları gördükçe stres yaptım. Acaba ben de kalır mıyım falan diye. Ama Allah'ıma şükürler olsun geçtim. Şimdi sizlere bağıramıyorum. Normalde çok ama çok mutluyum. Dışarıda olduğumuz için söyleyemiyorum yani bütün duygularımı sizlere. Ama hepinize çok teşekkür ederim. Beni destekleyen, dua eden bütün ablalarıma Allah razı olsun. Şimdi biz ehliyet yerinden çıktık. Sınavımı güzellikle başardım. Eve gidince birazcık ayrıntıları anlatırım sizlere. Biz kurs yerinden çıktıktan sonra eve geldik. Evden Ejder'i de alıp İncekum'a denize gittik. Denizde bayağı yüzdük. Yüzdükten sonra da
Arabanın anahtarını kolluk var ya.
hemen bizim evin yanında bir yere geldik.
Koyduğumuz ortadaki. Onun içine koydum. Sakladım yani.
Dur konuşamadım. Eve giderken bizim yakınlarımızda bir yer var. Oraya geldik. Şimdi size orayı göstereyim. Altı şurası bizim BİM ışıkları. BİM'in hemen hemen berisinde. Burası bir kokoreççi. Köfte var, Adana, sucuk, tavuk şiş, ciğer, böyle kokoreç. Ama en çok kokoreçi meşhur olan bir yer burası. Önceden de hep geliyorduk ama bu kadar güzelleştirmemişlerdi. Bir tık daha böyle güzel bir ortam sağlanılmış. Bir de köpek var burada. Barış! Barış! Köpeği hatırladın mı? Barış! Barış! Duymaz beni. Barış! Minik bir köpek vardı, hatırlıyor musun? Dışarı çıkmıyordu.
Çok korkuyorum.
Kocaman olmuş ya. Ablalarım bu var ya, bu köpek el kadar minicikti.
Ama tipi bu kadarmış biliyor musun?
<laughs> Ya ısırır bir de, dikkat et ama. Çok tatlı. Oynamak ve sevilmek istiyor. Her neyse, buraya böyle köşk gibi yerler yapılmış. Pembe, mavi, sarı masalar konulmuş. Burada lavabosu, el yıkama yeri, tuvaletleri falan var işte.
Elimi yıkayayım da geliyorum hadi.
Tamam, tamam yıka sen.
Oturun bir yere.
Burada da böyle kendileri kalıyorlar. Televizyonları falan var işte içeride. Abi hani hiçbir yere gitmiyor, hep burada kalıyor. Gece daha bir güzel burası. Işıklandırmaları falan. Şöyle çok güzel yerleri var.
İster böyle köşk gibi altında oturun. İsterseniz burada tekli tekli hani oturun. Oralarda içecek mi içecek içmek isterseniz yerleri falan var. Öyle yani, çok güzel burası ya. Önceden de çekmişimdir belki. Öyle hatırlıyorum ama emin değilim. Serin serin, efil efil. Aha, bildirimleri yine hakime kapatmayı unutmuş. Şu çiçeğin güzelliğine bakın ya.
Geldik ya.
Ne kadar güzel.
Aa, içinde balık vermiş.
Görüyorsunuz minik minik balıklar var içinde. Ay geldi sandım köpek avlayınca bir an.
Şöyle oturalım mı?
Buraya gelenler oluyor görüyorsunuz.
Ha?
Şurada da yapılıyor yemekler.
Okey.
Efendim?
Şöyle oturalım mı?
Oraya mı oturalım?
Geç.
Nereye? Yanına mı?
Evet.
Buraya geçelim bakalım.
Abi balık var şurada. Balık ekmek yapalım bari.
Böyle bir yeri ablalarım işte. Fiyatlarını da size söyleyeyim. Buraya gelecek olursanız. Kokoreç kaç para aşkım?
Kokoreç 20-22 arası.
20-22 arası.
Ha, 22,5 falan.
Ha. Biz önceden geldiğimizde
Bayağı bir pahalı. Bura uygun ama 25 lira falanmış. Şey, yüzde kaç zam gelmiş.
bir de kuzu.
Kuzu kokoreç ama kokoreç çok güzel, tavsiye ederim.
Gerçekten çok güzel.
Ben normalde kokoreç yemeyen bir insanım.
Evet.
Buradan başka bir yerde de kokoreç yemiyorum.
Evet.
Yani köfteler, kebaplar normal fiyat. Yani köfte 15, kebaplar 15, 17,5 bu civarlar.
Çorba da var orada.
Evet.
Uygun yani, öyle pahalı bir yer değil.
Evet evet. Güzel bir de sakin aile ortamı genelde de. En çok da geceleri çok kişi oluyor burada.
Aynen güzel, temiz bir yer.
Gündüz.
Kokoreç çok güzel. Dediğim gibi. Zaten en pahalı şu an kokoreç gözüküyor yani 20-22,5 falan.
Evet. Aynen öyle.
Diğerleri aynı normal standart.
Biz Barış'la kokoreç yiyeceğiz. Ejder de köfte yemek istiyormuş. Köfte yiyecek. Benim aldığım köfteleri yemiyor. Ama dışarıdaki köfteleri yiyor. Ben Bim'den alıyorum köfte. Mesela geçenlerde dana kasap yok. Bir tane köfte aldım. Getirdim, evde ekmek arası köfte yaptım. Fıstık gibi bak pişirdim. Yemedi. Midesi bulana bulana yedi.
Aç koyacaksın.
Ama dışarıdakini seviyor yani.
Aç koyacaksın, bak bakalım nasıl yiyor.
Öyle bir şey.
Dışarıda güzel geliyor.
Aç koymuyorsun ya ondan.
Tadı daha güzel.
Açlığı bir tatsa,
Siz karar verin ablalarım.
Hazır olunca tadı daha da harika.
açlığı bir tatsa açlığı bilir o zaman her şeyin değerini.
İşte. Öyle ablalarım işte. Burası da çok güzel bir yer. Göstermek istedim sizlere. O zaman görüşürüz. Evet, ikinci günden hepinize merhaba ablalarım, arkadaşlarım. Nasılsınız tekrardan sorayım, inşallah iyisinizdir. Bugün günlerden pazar ablalarım, arkadaşlarım, canlarım. Bugün akşam saat 8'de kocişim gidiyor, gidiyor. Ne çabuk geçti günler bilmiyorum. Çarşamba günü geldi. İşte 4-5 gün kaldı. Bayağı yine de 4 gün geldi, 4-5 gün geldi geçti ve artık Barış yolcu yolunda gerek. Akşam saat 8'de otobüse binip gidecek. Sağ salim gitsin gelsin inşallah. Ne yapalım, ekmek parası böyle çalışmasa bu kadar dolu dolu gezip bu kadar dolu dolu harcayıp yiyemezdik zaten. O yüzden sağlık olsun. Sağlıkla gitsin gelsin inşallah. Bugün işte saat şu an 1-2 olmuştur galiba, bilmiyorum ama kasaba uğradık. Barış bir mangal yapalım dedi gitmeden, ona göre birazcık ayarladı, et falan aldı işte. Et yukarıda, yanına da böyle bir kömür aldık yakmak için, o kadar. Diğer işlemlere geçeceğim ben şimdi. Poşetlerimize başlayalım o zaman yavaşça açmaya. Evet, büyük poşetlerden öncelikle karpuz aldık. Bunu buzdolabına koyarız, buz gibi keser yeriz. Karpuz aldık. Daha sonra A101'den yine ne aldım? Yapışmaz buzluk aldım. 5.95'ti. Bu diğer aldıklarımla aynı gibi ama bu kare gibi. O yuvarlak mıydı ya? Aynı mı? Neyse bilmiyorum. Bunu A101'den aldık. Pembe rengini tercih ettim. Diğerlerine tavuk suyu falan koydum ya. O yüzden buna da kahve yanı yaparım. Limonlu su koyarım içine. Ya da dedim kahve yaparken siyah kahvesini falan koyarım diye düşündüm. Böyle bir buzluk şey aldım yapışmazından. Daha sonra maske aldık. Yumuşak elastik kulaklı cerrahi maske. 3 katlı 50 adet çıkıyor içerisinde. İndirimdeymiş. 14 TL falan mı ne düşmüş. Öyle aldık. Bir tane daha böyle aldık. Barış giderken götürecek bir paketini de. Orada lazım olur diyerekten. Pazartesi <laughs> artık yeter, söylemekten bıktım. Pazartesi bir diyete falan başlayayım diye düşünüyorum da yani. Bilmiyorum. Bakacağız. Onun için form karışık bitki çayı aldım. Hem de normal canım isterse içerim diyerekten. Bulunsun evde. Her şey var bir de bunun içinde ya. Sinamiki yaprağı, barut ağacı kabuğu, rezene ısırgan yaprağı, huş ağacı, ardıç meyvesi, civan perçemi, kuşburnu, aktiden meyvesi. Düşünün yani her şey varmış karışık. Ondan aldık. Diğer poşetimize geçtiğimizde ise hemen size söyleyeceğim. Bekleyin. Paketi açılmadan şunu bir göstereyim ilk önce. 15 adet yine yumurta aldık. Oo, Barış ceyran yaptı bayağı ha. Değil mi?
Hı hı.
Barış etleri birazcık daha küçültüyor da şu an yanımda. Neyse, ondan sonra Kızılay'ın maden suyundan aldık. Şöyle 6 adetinden. Ve içecek olarak da bir adet 2,5 litrelik Coca-Cola aldık. Bir poşetimiz böyle bitti. Şunları şuraya koyayım da kullanırım. Daha sonra 2 adet ekmeğimizi aldık. Yaklaş yaklaş poşet yaklaş. 2 litrelik de Fruko aldık. Gazoz. Daha sonra kahvaltıya falan çilek reçeli.
Bir adet yine peripella. Peripella'yı ben seviyorum. Güzel oluyor ya. Daha sonra bir de 2 adet de süt aldık. Süt biri yamulmuş bayağı. İyi ki patlamamış yani. Patlamak üzereymiş neredeyse galiba. 2 adet de süt aldık. Daha sonra patates aldık birazcık da. Hii, delinmiş altı. Evet. Düşmemiş Allah'tan bu da. Patates. Domates. Ondan sonracığıma soğan. Ve son olarak da bu poşette de biber. Biber aldık. Bu poşet de tamam. Diğer poşetimize geçtiğimizde ise şöyle yine doğal salamura baharatlı siyah zeytin aldım. Bunun mavi kapağını da aldık. Sarı kapağı. Yani ikisi de çok güzel. Ben Bim'in zeytinlerini çok seviyorum. Bunu aldık. Kahve yanına galeta aldım. Şöyle Nescafe'nin falan çayın yanına olur. Bulunsun, biri gelir tabağa koyarız gibisinden. Böyle galeta aldım. Kulak çubuğu. Ondan sonracığıma bir iki pakette Nesquik aldık. Bu sefer küçüklerinden aldık. O yüzden ne kadar gider bilmiyorum. 2 gün gider herhalde. 2, 3, 4 gün. <clears throat> Devam. Daha sonrasında Türk kahvesi aldım. Bir paket. Ve Nescafe aldım. Üçü bir arada. 2 paket şöyle hindi salamlardan aldım. Şeyin vardı, Pınar'ın aç bitir vardı ama Antep fıstıklıydı. Ben onu sevmiyorum, Antep fıstıklısını. Böyle seviyorum, sade. Bunları çok sık tüketmiyorum bu arada. Arada bir böyle çok acıkırsam ekmeğin arasında peynirdir, salamdır öyle koyup yerim gibisinden aldım. Daha sonra makarna olarak bir paket spagetti ve bir paket boncuk makarna aldım. Hazır gıdalara geçtiğimizde bir paket döner aldım. Bir paket et döner aldım. Bir paket de mantı aldık arkadaşlar. Hani bir gün birini, bir gün birini, iki gün birini mesela o şekilde yaparım diye. Bir de şöyle üçlü poşetlerden karbonat aldık. Benim lavaboda bir iki sıkıntı yaşıyorum ya. İnşallah geçer. Karbonat falan dökeceğim bakalım. Bir deneyeceğim, nasıl olacak bilmiyorum. Alışverişimiz bu kadar bizim. Evet, başka bir şey aldık mı diye bakınıyorum. Ha, iki damacana da su aldı Barış gitmeden. Damacanalarımız da hazır, yani suyumuz da. Sağ olsun gitmeden önce her şeyimizi aldı. Öyle gidecek. Bize de beklemek düşecek. <laughs> Alışveriş bu kadardı.